Spor Yayın T V'den herkese merhaba. Spor haberleriyle karşınızdayız. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'de otuzuncu haftasında Akhisar Belediye Gençlik ve Spor ile bugün Manisa on dokuz Mayıs stadında saat yirmide karşı karşıya gelecek. Mece-, mücadeleyi Kudüs'ü Müftüoğlu yönetecek. Müftüoğlu'nun yardımcılıklarını Serdar Akçer ve Mehmet Cem Hanoğlu yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Özgüç Türkalp olacak. Sanica Boru Elazığ Spor'u üç bir yenen Galatasaray'da moraller yerinde. Türk Telekom Arena'da yüzüncü gole imza atan Drogba istatistiklerin her zaman güzel olduğunu söyledi.
My side. Uh, uh, it's difficult for me to say if uh, it was a good game or not, but uh, what I what I want to, to remember is the three points that we took today, and uh,
Çok önemli bir üç puan kazandık. Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkını korumak açısından önemli bir galibiyetti. Benim iyi oynamamdan çok galip gelmemiz önemliydi. Kazandığımız için mutluyuz. Artık kalan maçlara bakacağız. Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkını korumak açısından önemli bir galibiyetti.
Fenerbahçe Zorlu Gençler Birliği maçı öncesi hazırlıklarını tamamladı ve kampa girdi.
Benim iyi oynamamdan çok
Teknik direktör Aykut Kocaman futbolcularından hata yapmamalarını istedi.
Galatasaray'ın haftayı üç puanla kapatmasının ardından Fenerbahçe'de puan farkının açılmaması için kazanmak istiyor. Teknik direktör Aykut Kocaman futbolcularından daha dikkatli olmalarını isterken puan kaybına tahammülü olmadıklarını hatırlattı. Ankara'da kampa giren Sarı Lacivertlerde maçta Salih'in de forma giymesi bekleniyor. Öte yandan uzun süredir sakatlığı nedeniyle takımdan ayrı kalan Emre'nin de arkadaşlarıyla birlikte çalışmalara başlaması Sarı Lacivertlileri sevindirdi.
Evet, bir güzel haberde Trabzonspor'dan Give Me Football sitesi Trabzonsporlu kaleci Onur Kıvrak'ı gelecek vadeden beş kaleci arasına koydu. Give Me Football internet sitesi dünyanın gelecek vadeden en iyi beş kalecisi arasında başarılı kaleci Onur Recep Kıvrak'a da yer verdi. Listede ayrıca David De Gea, Thibaut Courtois, Marc-André Ter Stegen ve Jack Butland da yer aldı. Trabzonspor yönetimi de kulüp sitesinden yaptığı açıklamada Onur'u kutladı ve başarılarının devamını diledi. Öte yandan Trabzonspor Eskişehirspor maçının hazırlıklarına devam etti. Bordo Mavililer pazar günü Eskişehir'e gidecek. A milli oyuncu Nuri Şahin Fenerbahçeli Salih'e övgü yağdırdı. Lig T V'ye konuşan Nuri, Salih'i sezon başından beri takip ettiklerini belirterek Türkiye'de orta sahada eksik olan on numara pozisyonunu gol atarak oynayan bir futbolcu. Sadece pas yaparak değil, o pozisyonda gol tehlikesi yaratan biri. Aykut Hoca bazen oynatıyor, bazen dışarıda bırakıyor. Almanya'da bir deyim vardır, yakmıyor futbolcu, ateşe atıyor ama yakmıyor. Aykut Hoca çok koruyor Salih'i. Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.